Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Boxing League'a devam ediyoruz. Biraz geliştim. Ve size bir şey önereceğim. Oyunda sandıklar çok önemli. Şu an elimde tuttuğum sandık çok çok pahalı. Ay, elimde tuttuğum eldiven çok çok pahalı. Ama ben bunu sandıktan ücretsiz çıkardım. Bu yüzden sandıklar çok önemli. Geliştiğimde bir bakalım. 7 level olmuşum. Evet, 7 levelim. Gücüm 5 level. Hızım level 4. Dexterity level 5. Endurance level 6. Bayağı bir geliştim. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen ama. Yerimi kaptılar. Orada ben savaşacaktım. Bakalım başka nerede savaşabilirim? Burada olur. Şimdi kişi çağıracağım. Çağırdım. Şimdi fight başlıyor. Bakalım karşımdaki insan çok mu güçlü, çok mu zayıf? Sanırım aşırı güçlü.
Ha! Orada oyunda yeni özellikler de geliyor. Bu yeni her özelliği kullanın. Tek ve her zaman yeni özelliğe takılı kalmayın. Her özelliği kullanın. Gel buraya, seni döveceğim. Gel buraya, seni döveceğim, seni döveceğim, seni döveceğim. Haydi. Umarım ölmem. Ya öldüm ya. İkinci rounda geçiyoruz. Hemen ayağa kalktım ve kalkanımı açtım. Ya bazen çok geç vuruyorum. Hiç vuramıyorum bazen. Umarım bari bunu alırım ya. Bari bunu da öldürürüm. İkinci roundda öldürürüm. İkinci roundda da ölmezse ancak üçüncü roundda ölür. Beni öldürecek gene. Canı çok azken bile beni öldürecek. Bu aşırı riskli. İkinci roundda da öldüm. Üçüncü roundda da ölürsün yani. Lütfen öl. Öldü. Hele şükür öldü. Hadi ayağa kalk. Heh, kalktı. O şimdi beni öldürecek ve round bitecek. Evet, öldüm. O kazandı. Bu arada bir şey önereceğim. Bu oyunda 3 kez öldüren kazanıyor. Bu yüzden en fazla 5 round var. Şimdi spor alanına gideceğim. Size spor alanını biraz tanıtacağım. 10 levelden sonra 2 vs 2 var.
Ben 10 level olacağım ve 2 vs 2'ye girebileceğim. İşte spor alanı. Burayı size bir önceki videoda göstermiştim. Şimdi kendimi kaldırayım. Eldivenlerimi çıkardım ve kaldırıyorum. Bu benim gücümü arttırıyor. Keşke daha hızlı artsa. Ama bunlar çok az arttırıyor maalesef. İlk başta çok fazla arttırıyor ama geliştikçe az arttırıyor. Bunu bıraktım. Birazcık şınav çektikten sonra videoyu bitireceğim. Şınavda gördüğünüz gibi neyi arttırıyor? Endurance'yi arttırıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Hepinize bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.